Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yeni bir çocuk parçasıyla karşınızda olacağım. Bir önceki dersimizde Yağ Satarım, Bal Satarım isimli çocuk şarkısını çalmıştık. Peki o şarkıda hangi notalar geçmişti? Onu tekrar edelim. İlk notamız La idi. Zaten parçamızda üç nota vardı. Bunlardan bir tanesi La idi. La üçüncü tel, ikinci perde, ikinci parmaktı. Sol notası üçüncü tel boş olarak söylemiştik. Ve fa notası da dördüncü tel, üçüncü perde, üçüncü parmak olarak göstermiştik. E, ve parçamızı bu üç notayla çalmıştık. Şimdi bugünkü parçamızda e, yeni notalarımız eklenecek. Bunlardan ilki mi, diğeri re ve son olarak da do. Bu notalar tabii kalın tellerdeki e, notalar. Yani dört ve beşinci teldeki notalardan bahsediyorum. E, parçamızın ismi ise Daha Dün Annemizin, hepimizin çok iyi bildiği ve kulağında olan bir melodi. O yüzden bu şarkıyı seçtim. E, dilerseniz yavaş yavaş notaların yerlerini göstererek başlayalım ve e, parçanın nasıl çalınacağını gösterelim. Şimdiden kolay gelsin. Evet arkadaşlar, parçamıza yavaş yavaş başlayalım. E, parçada mi, re ve do notalarını kullandığını söylemiştik. Mi notasının yerini tarif edeyim öncelikle. Mi notası dördüncü tel, alttan sayıyorum bir, iki, üç, dört. İkinci perde ikinci parmak demiştim. Şurası. Re notası dördüncü tel boş. bir, iki, üç, dört. Boş tel demek, yani sol elimizde hiçbir şeye basmıyoruz demek. Ve do notası da beşinci tel, üçüncü perde, üçüncü parmak. Sayıyorum alttan bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci tel, üçüncü perde ve üçüncü parmak. Parçayı normal şekilde bir kere çalayım. Ondan sonra alttan notalar geçecek şekilde yavaş yavaş da çalacağız. Şimdi normal halini çalıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi parçayı biraz yavaş çalacağım. Alttan notalarıyla birlikte takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böylece parçamızı bitirmiş olduk. Peki her zamanki gibi ne diyorum? Verdiğim parçayı çok iyi çalışıyoruz. Çünkü bir sonraki parça bundan daha zor olacak. O yüzden bu parçayı iyice bir sindirirsek bundan sonraki parçada zorluk çekmeyiz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.